Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben ve yetime bakan kimse cennette beraber olacağız. Yetime bakmak demek, ona iyi muamelede bulunmak, ezmemek, küçümseyip üzmemek, azarlamamak, maddi yardım yapmak, istikbalini düşünmek, istikbalini planlamak, terbiyesini yapmak, malını korumak ve evlendirmektir. Kim Müslümanlar arasından bir yetim alarak yiyecek ve içeceğine dahil ederse, affedilmez bir günah olan şirk işlememişse Allahu Teala onu mutlaka cennete koyacaktır. Müslümanlar arasında en hayırlı ev, içerisinde yetim olan ve yetime de iyi muamele yapılan evdir. En kötü ev de içinde yetim bulunup ona kötü muamele yapılan evdir. Kim üç yetimi nafakasını temin edip yetiştirirse, sanki ömrü boyu geceleri namaz kılmış, gündüzleri oruç tutmuş ve sabahtan akşama kadar yalın kılıç Allah yolunda cihat etmiş gibi sevap alır. Aynı zamanda o ve ben kardeş iki parmak gibi cennette kardeş oluruz. Herkesi barındırıp koruyan Allahu Teala'dır. Öyleyse Allah'ın rızasını kazanmak isteyen kimse yetime sahip çıksın. Böylece yetimin kötü yola düşmesini ve kötü kimseler tarafından kullanılmasını engellesin. Yetimi azarlamasın. Diğer çocuklarından ayırıp ezmesin. İhtilamdan sonra yetimlik kalmaz. Yetime malı verilir. Geceye kadar gün boyu sessiz durmak da yoktur. Buluğ yaşına erdikten sonra kendisi için başkalarının aldığından daha iyisini almaya başlayan kişiden yetimlik kalkar. 25 yaşına gelince akıl baliğ ise malı zapt edemeyecek durumda olsa bile malı yetime verilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evlenme çağına gelene kadar yetimin ahlakını, işlerini yürütmedeki gayret ve titizliğini yani rüştünü deneyin. Eksik özelliklerini öğretip terbiye edin. Malından bir miktar verip kullandırarak çocuğu deneyin. Allah'ın emrine uygun işlerde harcayıp israf etmediğini ve malı koruyup arttırdığını görürseniz, malının tamamını kendisine verin. 25 yaşına gelince rüşte ermese de malının tamamını yetime verin.
Bir yetimin veliliğini yapan bir kişi gelip, "Ey Allah'ın Resulü, ben fakirim. Bakımını yaptığım yetimin ise malı var. Ne yapmamı emir buyurursunuz?" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yetimin malından ye. Ancak bunu yaparken israftan kaçın. Bitirmek için de acele etme. Tasarruflu ol. Malı da kendine mal etme. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer'e radıyallahu anh şöyle dedi. Ey Ebu Zer, ben seni zayıf bir kimse görüyorum. Ben kendim için sevdiğimi senin için de aynen severim. Öyleyse iki kişi üzerine emir olma. Yetim malına da velilik yapma. Zira zayıf imam melundur, yani lanetlenir. Alimler bu hadise dayanarak ehil olmayan kişinin emirlikten ve velilikten uzak durmasının daha iyi olacağını söylemişlerdir.